Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etmez sus Bir vakit olmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seylim Göz gözü görmüyor hep pus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Ha -ha. Pek dert dinler misin? Ha -ha. Ya bayat yer misin? Ha -ha. İnsan seçer misin? Ha -ha dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevlar metril sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklat Hep dikenli de tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir hep dikenli kendi kendim.